Gel vatandaş gel. Gel. TVR Havacılık ve İnovasyon Şirketi'nin mucitlerinden son teknolojik icatlar burada. Gel. Fırsat ayağına geldi. Uzak kalma vatandaş. Sonra icadı kaçırıp da kendi haline ağlama. Ahali kurban gel.
Hayırdır la? Ortalığı panayır yerine çevirmişsiniz. İcatçılık bitti, pazarcılığa mı başladınız?
Hey Rıfat hey. Kellerin Rıfat. Pazarcılığa başladık. Kellik ilacı satıyoruz biliyor musun? He? Ama senden para istemez. Sen sonuçta kellikte marka yüzümüzsün.
Ne gülüyorsunuz la? Ne gülüyorsunuz? Dinlesenize insanları. Gülmeyin.
Hı. Evet vatandaş. TVR Havacılık ve İnovasyon Anonim Şirketi mucitlerinin icatları burada karşınızda. Evet ilk icatla başlıyoruz. Aç amcaoğlu.
Evet. Bu görmüş olduğunuz ürünümüz sönmeyen fener. Yanlış duymadınız. Sönmeyen fener. Fenerimin pili bitti. Şarjı bitti. Karanlıkta kaldım derdine son. Güneş enerjisiyle çalışan bu feneri alıyorsun. 20 dakika güneşe koyuyorsun. Sonra sabaha kadar her yeri ışıl ışıl aydınlatıyor.
İyi de bu fener sabaha kadar yanarsa ne vakit uyuyacağız? Uyutmaz bu fener bizi. Beğenmedim ben bu icadı.
Ya adam size sönmeyen fener yapmış. Siz hala uykunun derdindesiniz ya. Ya bir uyanın, bir kendinize gelin, bir gözünüzü açın la.
Ya amcaoğlu, amcaoğlu. Sen ne yapıyorsun gözünü seveyim?
Ne oldu ki?
Ne demek ne oldu ya? Amcaoğlu müşteriye böyle davranılır mı? He? Müşteri bu. Yani beğenmeme hakkı vardır elbet. Sen karışma.
Evet, Tamam.
Tamam. Sen bir sakin ol gözünü seveyim bir dur ya. Evet. Vatandaş ikinci icada geçiyoruz. Aç amcaoğlu buyur.
Amcaoğlu. Evet. Bu görmüş olduğunuz bir çekyattır.
Aa! Ben de uzay mekiği sandım ya la.
Rıfat'cığım sıradan bir çekyat değil. Değil Rıfat'cığım, tamam. Şimdi bu görmüş olduğunuz çekyat tamamen kendi üretimimiz olan çok fonksiyonlu bir çekyattır. Bu çekyatı diğer çekyatlardan ayıran özelliklerini şimdi size göstereceğiz amcaoğlu.
Tamam amcaoğlu, tamam.
Çek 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 koy koy koy. Heh.
Evet. İşte görmüş olduğunuz çek yatımız kocaman 3 kişilik bir yatağa dönüştü. Yanlış duymadınız. 3 kişilik. Ayrıyetten çek yatağı aldıktan sonra artı bir masraf yapıp komodin alma derdine son. Çünkü çek yatımız kendinden komodinlidir.
Oğlum biz üç kişi niye aynı yatakta yatak lan? Manyak mısınız siz?
Ya baba ne güzel işte. Yayla gibi yatarsınız. Hem seni karıştırma ortalığı ya. Bir dur ya. Bir karışma işimize.
Ya konuşma.
La bırak. Ahlakçı ilk defa doğru diyor. Herkesin evinde döşek var. Ya öbürüne geç, diğerine geçin. Geç.
Hey ben bunu açıyorum o zaman.
Aç amcaoğlu aç. Ya muhtemelen bunu da beğenmeyecekler. Bu zaten bizim en zayıf icadımız ya arkadaş. Bugün ne yaptıysa karavana ya.
Hakikaten ya.
Al. Evet. İşte bu görmüş olduğunuzda masaj koltuğu. Öyle.
Nasıl ya? Biz bu koltuğa oturuyoruz. Bu da bizim sırtımıza, dalımıza, böğrümüze masaj mı yapıyor?
He dayı he yani. Masaj koltuğu daha başka ne yapabilir ki zaten? Ha? Ense tıraşı yapacak hali yok ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Nasıl ha? Bu ne şimdi, masaj koltuğu mu bu?
He.
Ana. Nasıl bir şey bu lan? Çok değişik bir şeye benziyor. Şunu bir çalıştırın bakayım lan, ben merak ettim ha.
Tabii tabii amca gel otur istiyorsan. Gel gel. Gel gel otur gel. Gel. Gel yaslan.
Öyle mi oturayım?
Yaslan yaslan. Başım açıyorum hafifle başlatıyorum ha.
Hafifle mi? Başlat bakalım. Ana. La vallahi ne kadar güzelmiş lan.
Bak şimdi biraz arttırıyorum ya.
Arttır bakayım. <laughs> Vallahi çok güzelmiş lan bu masaj koltuğu. Ana lan vallahi var ya kuşlarım kırıldı ha. Çok güzel ya. <laughs> Bana bak lan sizin böyle icadınız vardı da bunu daha önce niye çıkarmadınız bize lan? Mükemmel bir şey bu oğlum ya. <laughs> Vallahi yemin ediyorum beynime kan gitti lan.
Vallahi mı?
Bambık gibi oldum bambık. <laughs> Vallahi çok güzelmiş.
Amca bunun başka modu da var, açayım mı?
Aç bakalım nasıl oluyor. Bak şimdi. Hopla. La bu hopla diyor, hopla diyor. Hopla diyor la bunu titret, titret, titret. <laughs> Allah bu güzel, vallahi bu güzel.
Ben bu masaj koltuğundan istiyorum. Taner beni de yaz. 3 aydır bak omuzlarım, belim, sırtım tutmuyor.
Beni de yaz. Beni de yaz.
Allah.